Evet. Bu videoların ilk başında hep evet diyorum galiba. <laughs> Ee, devam ediyoruz. Dördüncü konudan. Bu dördüncü konu, e, önceki videolarda geçmiş zamanı öğrendik. Geçmiş zamanını aslında bir kullanarak yapacağımız bir şey. E, bir kalıp. Öyle söyleyeyim. Bu kalıp ne işe yarıyor? Used to kalıbı. Şu işe yarıyor. Bir, eskiden bir şey yapıyordum ama artık yapmıyorum derken bunu kullanacağız. İki, eskiden bir şey yapmıyordum ama artık yapıyorum derken kullanacağız. Bakalım mesela örneklerimize ve nasıl kullanacağımıza da bakalım. Birinci örneğimiz. Diyelim ki, diyelim ki ne diyoruz? You, mesela burada diyorum ki ben you used to do sports. Bu cümlede mesela ben şunu demiş oluyorum. Sen eskiden spor yapıyordun demiş oluyorum. Sen eskiden spor yapıyordun. Peki bu cümleyi nasıl kuruyoruz? Bakın şimdi. Yine en başta kim spor yapıyordu? Sen. Tamam, onunla başladım. Sen. Sonra used to koyuyorsunuz. Şu. Used to. Bakın geçmiş zaman olduğu için yine eskiden spor yapıyordun derken yapıyordun. Geçmiş zaman olduğu için ne oldu? E D geldi. You used to. Sonra şu used to yani eskiden demek oldu burada. Sonra to'dan sonra da ne gelmesi gerekiyordu her zaman? To'dan sonra biz bir fiili koyuyorduk. Bakın iki fiilin arasında to gelmiş oluyor. To'dan sonra bir fiil daha koyuyoruz. Sen eskiden ne yapardın onu söyleyeceğiz. You used to do sports. Sen eskiden spor yapardın. Bu kadar. Yani you used to bilmem ne artık. You used to eat. You used to do. You used to run. Artık neyse. Used to'dan sonra fiil. You used to do sports burada. Sen eskiden spor yapardın. Bu cümleyi olumsuz kursak biz bu sefer şöyle olurdu. Sen eskiden spor yapmazdın anlamına gelir bu sefer de. Hani bu ne demek? Şu an artık yapıyorsun anlamına gelecek bu sefer de. Bir de ona bakalım. You, yine you, sadece olumsuz yapıyoruz. Daha yeni öğrendik bunu biz. Geçmiş zamanda nasıl olumsuz yapıyorduk? Didn't kullanıyorduk değil mi? You didn't use to. Tabii şu ed gitti burada. Çünkü didn't geldiği için. You didn't use to do sports. Bu kadar. You used to do sports. Eskiden spor yapardın. Yani artık yapmıyor. You didn't use to do sports. Eskiden spor yapmazdın. Yani artık yapıyor. Ee, çok basit bir şey. Zaten öğrendiniz geçmiş zamanda bunu. Bu sadece bir kalıp. Aslında geçmiş zamanın bir kullanımı bile dersiniz buna. Soru halinde peki nasıl oluyor? Bu arada merak etmeyin. Bir örnek daha göstereceğim. Beraber egzersizler de yapacağız. Oturur yani.
Bu arada bu ne işe yarayacak derseniz bunu bu kullanılıyor. Hani insan, İngilizce konuşurken insanlar kullanıyor. Öyle çok aşırı sık kullanmıyorlar ama kullanılıyor yani. Siz kendiniz kullanmasanız bile anlayabilmeniz önemli. Yani karşınıza da çıkacak çünkü. Bir şeyler izlerken, okurken falan. Soruya bakalım. Did you used to do sports? Ne yaptık soruda? Soruda hep biz ne yapıyorduk? Sadece did'i başa alıyor. Yani did'le başlıyorduk, değil mi? Ne yapmış olduk yani burada? You didn't use to değil de did you use to do sports? Eskiden spor yapar mıydın diye sormuş olduk. Bu kadar. Bu konu <laughs> aslında bu kadar. Kolay bir konu. Hemen bir örneğe daha bakalım. <clears throat> Mesela ne diyorum burada? I used to exercise a lot. Ne demişim? Ben eskiden çok egzersiz yapardım. Bu arada bir şeyi fazla yapıyorsanız, fazla yemek yemek, fazla koşmak, fazla konuşmak bilmem ne, genellikle fiilden sonra a lot getirilerek yapılır. Şöyle. Mesela I eat a lot. Çok yerim. İşte I am eating, yani I'm eating, uh, ne olur, eating olmasın mesela bu sefer. I'm running a lot. Çok koşuyorum. Gibi gibi. Ek bilgi bu. Devam edelim. I used to exercise a lot. Ne demek bu? Eskiden çok egzersiz yapardım. Nasıl yaptık? I used to exercise. Sonra devam. Mesela bunu olumsuz yapsak ne olur? Bir gördünüz ama siz bir tahmin edin yandan bakıp. Şimdi cevap vereceğim. Durdurup da tahmin edebilirsiniz. Ne yapmamız lazım? Olumsuzda biz ne yapıyorduk? Sadece didn't kullanıyorduk, değil mi? I didn't use to exercise a lot. Sadece şuna dikkat edin. I didn't used to değil. Şu, şurası gitti şuradaki de. Değil mi? I didn't use to exercise a lot. Soru olsaydı da did I use to exercise a lot? Bu kadar. Şimdi birkaç tane soru örneğini yapacağız birkaç tane. Yapalım bakalım. Şimdi mesela eskiden spor <laughs> yapardım. Burada bilerek aynısını koymuştum galiba. Az önce yaptığımız cümle aslında. Ee, bakalım <laughs> yapabilecek misiniz ama az önceden kopya çekmeyin. <laughs> Kendiniz yapın. Ee, yine durdurun yapın. Ben beklemeyeyim burada. Yani videoyu uzatmayalım. Ve cevap veriyorum. Ne cevabımız? I used to do sports. Nasıl yapıyorsunuz yani? Kısa. Temelde şu. Kim yapıyor spor? Ben. I. Sonra used to ve fiil artık ne artık ne oluyorsa. I used to do. Tamam, ne yapıyordum? Spor yapıyordum. I used to do sports. Bu kadar.
Bir cümle daha mesela. Eskiden çok sigara içerdi. Yani bu used to eskiden anlamına gelmiş oluyor burada fark ettiyseniz. Eskiden çok sigara içerdi. Bunu yapın. Bakın çok nasıl oluyordu az önce yine e, bahsettim. Veriyorum cevabı. Verdim. He used to smoke a lot. He used to smoke a lot. Ne yaptım? Kim eski? Burada bu arada burada he yerine she dediyseniz o da doğru tabii. It'i dememişsinizdir inşallah. <laughs> Ya yani ama he ve she doğru. He used to smoke a lot. Nasıl yapıyoruz? O, he used to smoke. Smoke sigara içmek demek zaten. Hani smoke cigarettes demenize falan gerek yok bir daha. He used to smoke a lot. O eskiden çok sigara içerdi. Eskiden sigara içerdi. Çok. Bu kadar. Son bir tane daha yapalım. Mesela eskiden bir öğrenciydim ama şimdi bir öğretmenim. Bu sefer iki cümle. İlk kısmı used to olacak. İkinci kısmı normal olacak. Geniş zaman olacak. Ee, yani önceki konulardan da bilginize başvurmanız lazım. Yine ben veriyorum cevabı. Mesela eskiden bir öğrenciydim. I used to be a student. E yazmayı unutmuşum burada. I used to be a student. I used to be a student. Burada şunu yapmış, şu yanlış yapmış olabilirsiniz belki. I used to a student falan demiş olabilirsiniz. O yanlış. Be koymanız gerekiyor mutlaka. Hatırlayın mesela ben öğrenciyim nasıl dersiniz? I am a student değil mi? Neyle yani? Be ile. Be olmak. Yani o yüzden e, be kullanmak gerekiyor. Tamam. I used to be a student. But now, ama şimdi, but now I'm a teacher. Bu kadar. Bu arada şu now'ı sona koyduysanız yine o da kabul, o da doğru. But I'm a teacher now dediyseniz o da doğru. Tamam. Şimdi bakalım. Aslında hepimiz her zaman öğrenciyiz de. Ben şu anda da çok fazla şey sürekli yine öğrenmeye çalışıyorum. Kurslar, online kurslar var bir sürü bu. <laughs> Nasıl ben burada İngilizce öğretiyorum. Ben de İngilizce öğrenmiyorum tabii kurslarda ama ben de başka şeyler öğreniyorum. Kendini geliştirmeyi hiç bırakmamak lazım cidden. Şimdi olumsuz yapalım bir iki tane de cümle. Mesela eskiden sağlıklı yemezdim. Veya sağlıklı beslenmezdim neyse. E, artık demek ki yiyorum. Nasıl yapacağız bu cümleyi? Yapın bakalım. Veriyorum. Verdim. I didn't used to eat healthy. Şimdi Nasıl yapıyoruz? Kim sağlıklı yemezdi? Ben, ha, tamam, I. Sonra ne yapacağız? Didn't used to ve fiilimiz. I didn't used to eat. Burada yemek olduğu için I didn't used to eat. Eskiden yemezdim. Nasıl yemezdim? Sağlıklı yemezdim. I didn't used to eat healthy. Bu kadar. Burada ne hata yapmış olabilirsiniz? Tahminim I didn't used to healthy eat veya healthy eat gibi şeyler söylemiş olma <laughs> ihtimaliniz var burada. Ee, şöyle bir şey söyleyebilirim. Öyle yapan e, buradaki öğrenciler için, <laughs> öğrencilerim için diyeyim, arkadaşlar için. Bir fiilin özelliğini belirteceğiniz zaman, bu konuyu ileride ayrıca işleyeceğim ama şu anda bir bahsedeyim. Bir fiilin özelliğini belirteceğiniz zaman mesela sağlıklı yemek, işte ne bileyim hızlı yürümek, yavaş araba sürmek gibi gibi. Fiilin özelliğini belirteceğiniz zaman o özellik belirten kelimeyi fiilden sonra söylemeniz lazım. Yani I didn't use to healthy eat olmaz. I didn't use to eat healthy. Tamam. Yani bundan sonra vermeniz lazım özelliği. Örne- örneğin öncekilerde ne yapıyorduk bakın. Mesela şurada çok sigara içerdi. Ne kadar çok? He used to a lot smoke diyemeyiz. He used to smoke a lot. Bu fiilin, hani bu eylemin özelliğini eylemden sonra vermem gerekiyor. Tamam. Bu konuya daha sonra ayrıca değineceğim. Bir iki kural daha var çünkü. Ama şimdilik bu kadar bahsetmiş olayım. Bir tane daha olumsuz örnek yapalım. Eskiden beni sevmiyor muydun? Eskiden beni sevmiyor muydun? Nasıl olur? Yapın bakalım. Kendimi şey gibi hissediyorum bazen ya böyle. Ee, kim milyoner olmak ister var ya. Yapın bakalım. Bekliyoruz. Acaba. <laughs> üç, iki, bir. Son kararınız mı? <laughs> Yani ee, <laughs> tamam, cevap veriyorum. Yapmadıysanız durdurun, yapın. Didn't you used to like me? Bu arada şu did you veya didn't you burada telaffuz ederken bu did you, didn't you Ç'li çıkıyor sonu aslında telaffuz kuralı olarak. Bu telaffuzlara şu an çok girmiyorum. Düz böyle Türk <laughs> okuyuşu genelde kullanıyoruz. O telaffuzlara ileriki zamanlarda, ileriki aylarda diyeyim. E, telaffuzlar konusunda ayrı seri yaparım. Şu anlık oraya girmeyelim. Düz konuşun şu an. Bu arada bu ikinci adımın sonunda sizden ya ikinci adımın sonunda isterim ya üçüncü adımın sonunda ama konuşma arkadaşı bulmanızı da isteyeceğim. Nereden bulabileceğinizle ilgili video da çekeceğim. Ee, o da çok önemli çünkü. Tamam. Didn't you used to like me veya didn't you used to like me nasıl okuyorsanız. Ee, nasıl yaptık?
Ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle bu sevmiyor muydun diyor. Bak, seviyor muydun deseydik o zaman did, did you used to like me olurdu. Ama sevmiyor muydun dediği için olumsuz soru didn't you used to like me oldu. Ne yaptık yani aslında? Didn't you used to, sonra fiilimiz sevmek. Didn't you used to like kimi? Beni. Beni neydi? Me'ydi değil mi? Hemen fiilden sonra. Didn't you used to like me? Beni sevmiyor muydun? Bu kadar. Bu arada burada love yaptıysanız o da doğru. Şimdi son iki tane e, oy. <laughs> Son iki tane örneğimiz. Biraz fazla örnek koymuşum bu konuya. Eskiden her gün yürür müydün? Yine soru yapacağız. Bu sefer olumlu bir soru gördüğünüz gibi. Eskiden her gün yürür müydün? Yapalım. Ne yapın? Cevap veriyorum. Verdim. Evet. Şimdi did you used to walk every day? Cevabımız bu. Nasıl yaptık bu cevabı? Soruda geçmiş zamanda ne dedik? Did ile başlayacağız zaten. Ne yaptık? Did you used to? Bakın did you use şu aslında normal geçmiş zaman soru başlangıcı. Ne yapıyoruz? Sonra bir fiil daha geleceği için araya to geliyor. Did you used to walk? Did you used to walk? Ne zaman? Her gün. Did you used to walk every day? Zaman ne zaman söylüyoruz? En zaman. En son söylüyoruz. Bir de şöyle bir şey yapalım. Bir de daha önce öğrendiğimiz bir konuyu yapmış olalım. Şu cümleye kısa cevap verin bakalım. Mesela ya deyin ki evet e, yürüyor, evet yürürüm veya hayır yürümem. Kısa cevap ama istiyorum. Tamam, evet yürürüm, hayır yürümem. Nasıl yapıyorduk? Hatırlıyor musunuz bakalım? Söylüyorum. Yes I did veya no I didn't. Değil mi? Ben buraya no I didn't yazmamışım ama kısa cevap nasıl yapıyorduk? Yes veya no dedik. Ondan sonra yardımcı arkadaşımız neyse onu kullanıyoruz. Yes I did veya no I didn't. Bu kadar basit. Hiç başka bir numara, yani yes I used to, efendim no I usn't to, no I didn't use to falan, buna gerek yok. Yes I did, no I didn't. Bu kadar. Tabi uzun cevap vermek isteseniz yes I used to walk every day veya no I didn't use to walk every day diyebilirsiniz. Eskiden sigara içer miydin? Bunu nasıl sorarsınız? Soralım. Veriyorum cevabı. Did you used to smoke? Ne yapıyoruz? Did başa. Did you used to did, pardon, did you used to smoke aslında. Did you used to smoke? Bu kadar. Used to, sonra hemen fiilimiz. Başında da did ve işte özne artık. Did you used to smoke? Did he used to smoke? Did he did we used to smoke? Gibi gibi. Bu kadar. Eskiden sigara içer miydin? Yani ee, inşallah eskiden de içmiyordunuz. Şu anda da içmiyorsunuz ama <laughs> içenleriniz de illa vardır. İnşallah bırakırsınız.
Buna da bir cevap verelim. Kısa cevap. Eskiden sigara içiyor muydun? İçer miydin? Yes, I did ve lan. <laughs> Kopya hiç hoş olmadı. Neyse, yapardınız zaten. Cevabınızı verin. Cevap veriyorum. No, I didn't. İçmezdim diye bir cevap verdik. Evet. Şimdi bu konuyla ilgili zaten bayağı bir örnek yaptık. Biraz <laughs> bayağı koymuşum. O yüzden bir test falan hazırlamadım. Yeterli bu kadar örnek alıştırma. Sonraki videoda sonraki video daha daha sık, daha da sık kullanılan bayağı önemli bir konu. Ona daha dikkat edin. Onu da ödevde vereceğim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Abone lütfen olun. Ee, kanala destek olun. Daha çok kişiye ulaşalım inşallah. Hadi bakalım.